Al bunu da ye istersen, bak ben yemeyeceğim.
Yok, istemiyorum.
Yok vallahi ye.
Yok, doydum.
Pardon, ben bu su dökmeye gideceğim. Oğlum bir şey de lan.
Güzel kız. Biraz köylü güzeli ama. Niye kabul etti oğlum bu sene çıkmayı?
Oğlum yan yattım batıyorum lan, bir şey desene, hani çapkındın bir şeydin. Yok, konuşamıyorum, ne diyeceğim?
Ya önce bir sakin ol ya. İlk randevuda kalp krizi çok iyi intiba bırakmaz. Dur bakayım. Nereli?
Bu mu yani? Memleket nere mi diyeceğim? Bu mu senin cazibenin sırrı? Ortak atalarımızdan mı gireceğiz olaya?
Ya sakin ol, tamam. Anladım. Tamam dur. Tamam. Bak. Nasıl saçını düzeltiyor. Ayşe. Ayşe gel.
Cengiz abi.
Tamam git şimdi Ayşe.
Ya ne yapıyorsun?
Bunu ona ver. Saçların topluyken daha bir güzelsin falan gibi bir şey de, tamam mı? Hadi hadi yürü hadi.
Tokamı ver bana.
Ya zırlama Ayşe ne olur ya. İşe yaramazsa geri getir o tokayı ya.
Al bunu tak istersen.
<laughs> Teşekkür ederim, çok güzelmiş. Nereden buldun?
Ayşe, vardı bende. Uzundu bir ara benim de saçım.
Gerçekten mi? Var mı bir resmi?
Yok. Ama küçüklük fotoğrafım var, bakmak ister misin?
İsterim.
Paramı vereceksin kıza. Yapma oğlum. Oğlum beni mi tavlamaya çalışıyorsun kızı mı?
Oluyor lan oluyor. Mert'in resmini gösterdim, okuldan almaya gideceğim dedim. Ben de geleyim mi dedi. Ya zaten ben çağırdım. Şimdi çok mu böyle hani istekli görünürüm tamam dersem ha?
Aa tabii öyle. Olmaz de bir ay sonra görüşelim de.
Hı?
Saçmalıyorum değil mi abi? Oğlum elim ayağım tutmuyor lan. Ne oluyor bana?
De ki, Mert'i almaya gidiyorum. Benle gelsene de.
Luna Park. Luna Park olur mu?
Benle olmaz. Ben kızı bara mara götürürüm.
Ben niye Luna Park'a götürüyorum?
Oğlum 50-50. Kız saf aile kızıysa serseri kötü çocuk ister. O zaman yok cinse, görmüş geçirmişse o zaman iyi aile çocuğu ister. İlkini kimse yemez sende. İyi aile çocuğu Luna Park. 50-50. Hah.
Oğlum kız iyi bir kere lan. Melek gibi.
O zaman...
Cengiz abi tokamı ver. Bak saçlarım dağılıyor.
Uf, Ayşe tamam.
Ver tokamı.
Hah, sonunda.
Affedersiniz, bunu yiyemedik de birkaç peçete alabilir miyim? Bir tane daha alayım.
Cengiz abi tokamı ver.
Ya tamam Ayşe ya, tamam ağlama, alırız bir tane tokasa. Hadi be. Ayşe, aramızda bir şey olması mümkün değil. Ben hayatımın kadınını buldum.
Çocuklarınızın bedenlerini barındırabilirsiniz ama ruhlarını asla. Çünkü onların ruhları geleceğin sarayında oturur ve sizler düşlerinizde bile orayı ziyaret edemezsiniz.
Kendinizi onlara benzetmeye çalışabilirsiniz. Ama onları kendinize benzetmeye çalışmayın hiç. Çünkü hayat ne geriye gider ne de geçmişle ilgilenir. Sizler evlatların birer canlı ok gibi fırlatıldıkları yaylarsınız. Yayı gerenin elinde seve seve bükülün. Çünkü oku atan o güç, uzaklaşan okları sevdiği kadar eldeki sağlam yayı da sever.
Ne diyorsun dayı?
Halil Cibran, babalardan ve onlardan uzaklaşan çocuklarından bahsediyor.
Onları bırakmayan babalardan da bahsediyor mu? Onları terk etmeyen babalardan.
O sohbeti seninle sonra yaparız. Niye vuramadın? Niye yapamadın? Yaparsın demiştim.
Katil değilmişim. Artık ne gerekiyorsa onun için. Yokmuş bende.
Kendin yapamayacağın bir şeyi başkalarından istemeyeceksin. Gün gelir, yanında emir verecek kimse kalmaz.
Bugün de yoktu. Karşımda da sen vardın. Mesele kurallar, prensipler değil dayı. Şans. Şansı olan kazanır.
Şansın kaçmaz inşallah çünkü peşindeyim. O değişmedi.
Niye dayı? Niye Ömer o kadar önemli senin için?
Çünkü sen bensin. Senin yaptıklarını zamanında ben de yaptım. Yaptıklarımı geri alamam. Ama aslında sen ben olduğuna göre kendimi keyifle öldürebilirim.
Onun yerine öpüşüp barışsak.
Onun yerine doğruyu konuşsak Cengiz kardeş, senin ölümün benim elimden olacak. Kardeşim benim.
Eyşan, karıcığım oğlumuzu buldum. Eve getiriyorum. Hoş geldin ortak.
Ben Ömer'i buldum. Sonra da değersiz bir şeyi atar gibi attım bir kenara. Kaybettim.
Oğlum aç şu telefonu. Aç oğlum.
Kendine hemen yeni birini bulmuşsun.
Vallahi o beni buldu. O da senin sayende. Bir şekilde etkilemişsin bu zatı.
Madem o kadar etkilemişim, kendi niye çıkmıyor karşıma?
Alış Ezel. Bundan sonra seninle ben ilgileneceğim.
Sen beni hiç tanımamışsın Cengiz. Aramızda kim olursa olsun ben sana istediğim zaman uzanırım.
Bak, bak, bak. O eskiden de Ezel. O numarayı eskiden yiyordum.
Şimdi ne değişti?
Eskiden seni biri zannediyordum. Dengim biri. Hatta daha da iyi. Eskiden senin oyunu, kumarı Ramiz'den öğrendiğini bilmiyordum.
Başka ne biliyorsun?
Senin sermayeyi Ramiz'den aldığını bilmiyordum. Senin Selma Hünel hanımefendiden beyefendilik dersleri aldığını bilmiyordum. Ne oldu? Gevşedi elim biraz. Senin kukla olduğunu bilmiyordum. Senin sahip olduğun hiçbir şey senin değil. Şu bakış bile. İddiaya girerim, aynada çalışmışsındır sen şu bakışı. Hı? Çözdüm ben seni sonunda. Sen Ramiz'in icadısın.
Ondan önce neymişim?
Ömer'le ilgili bir şey. Ne? Ha dur dur dur, söyleme, söyleme, ben bulayım. Bulurken de sana bir çift laf edeyim. Bundan sonra senin sevdiğin herkesin kaderi benim iki dudağımın arasında. Söyle Ezel, en çok kimi seviyorsun? Senin her gün değişiyor ya, o yüzden çabuk söyle. Bugün ha? Bugün kimi seviyorsun? Ali'yi mi? Eyşan'ı? Bahar'ı? Mümtaz amcayı? Kör karısını, salak çocuğunu? Hı? En çok kimi seviyorsun Ezel bugün? Söyle. Kimin kafası uçsun?
Seni.
Bak etrafına. Yanımdaki adamlara bak. Blöf mü yapıyorum? Bundan sonra roller değişti. Ben senin ortaklığından bir şey anlamadım. Bozuyorum ortaklığı. Tamam. Bu kadar. Çıkabilirsin.
Benim hatam. Öldürmeliydim seni.
Ha, çıkmadan Kenan Bey'le görüşmek istiyordun. Yarın. Ama dedi ki söyleyecek bir şey olsun.
Hemen görüşelim. Şimdi görüşelim.
Ama öyle ne zevki var? Hı? İpler şimdi kimin elinde Ezel? Kimin dediği olacak bundan sonra? Kimin adını vereyim? Kimi öldürsünler? Ne zaman olduğunu dahi bilemeyeceksin. İyisi mi sen şimdiden? Koş koş koş. Kimi en çok seviyorsan ona koş.
Getiriyorum efendim. İyi akşamlar.
Bakabildin mi, bir şey olmuş mu Ali'ye?
Bir dahaki sefere artık Cengiz Bey.
O adam var ya, senden 10 kere daha adam.
O zaman bu arabada işiniz ne? Benimle.
Beni gideceğim yere götürüyorsun. Ben orada ineceğim. Ama sen hep bu arabada kalacaksın.
İsterseniz burada da indirebiliriz.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Artık indiremezsin.
Belli mi olur Cengiz Bey? Bu hayatta ne bitmez denen ortaklıklar, ne arkadaşlıklar bozuluyor.
Her bozulduğunda da ben kazanıyorum. Ama korkma. Neyse ki sen benim ortağım da olamazsın, arkadaşım da.
Çok hoşsunuz Cengiz Bey. Nedir sizin benden üstünlüğünüz?
Başlangıç olarak benim senden fazla parmağım var. Değişmiştim. Kenan Birkan'a bile karşı koydum. Adam beni boğuyordu, konuşmadım.
Ne zaman?
Ne zaman olacak Ezel? Söyledim de sana, suratına bağırdım ama duymuyorsun ki, dinlemiyorsun beni.
Boşanma kağıtlarını sana uzattığımda.
İlk başı. O zaman içim kıpırdanmaya başladı.
Tabii ki başladı. Cengiz Atay. Tabii ki hain sensin. Ne düşünüyordum ki? Ama dedim, senin bile bir sınırın vardır ya. Sen bile ikinci kez yapmazsın herhalde. Nasıl yaptın Cengiz? Bir daha. Ruhunu şeytana nasıl sattın?
Nasıl mı sattım? Sen bu dünyayı ne zannediyorsun Ezel? Nasıl sattığıma mı şaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun sen? Ben değil, herkes satar. Hepimiz satarız. O gece var ya, otelde Kenan'ı kandırdığımız gece hani. İşte onun sonunu hatırlasana bir. Bir adam düşün. Hayatta en çok sevdiği kadını kaybetmiş, oğlunu kaybetmiş, arkadaşlarını kaybetmiş. Bir adam düşün, cebinde tek kuruş kalmamış. Uğurlu fişi bile yok cebinde. Şansı bitmiş. Bir adam düşün, senin gözünün önünde gülüyor, rol yapıyor ama yolun sonuna gelmiş. Bir adam düşün Ezel. Onu seven kimse kalmamış. Benim için kılını bile kıpırdatmamıştı Eyşan. Ama senin için her şeyini ortaya koydu Ezel. Bırak bir kenara ideallerini. Bir adam düşün. Bir daha kazanamayacağını biliyor. Şeytana ruhumu nasıl mı sattım? Şeytan çünkü hepinizden iyi davrandı bana. Bir anahtara sattım.
Bir yatağa sattım. Sıcak bir duşa sattım. Bir takım elbiseye sattım ruhumu şeytana. Güzel bir kokuya sattım. Sokaktan geçerken bana bakan bir kıza sattım ruhumu.
Cengiz Bey buyurun.
Kapıdaki görevlinin adımı söylemesine sattım. İki güzel söze sattım Ezel ruhumu şeytana.
Sana ihtiyacım var Cengiz.
Evet biliyorum. Yok Ramiz, yok Ezel. Kan davanda bir oraya, bir buraya.
Yok. Beni yanlış anladın. Sana ihtiyacım var. Senin gibi düşünen birine, senin gibi bir akla ihtiyacım var. Sen benim hayatta gördüğüm en akıllı adamlardan birisin Cengiz. Ciddi söylüyorum. Fakirlikten nefret ediyorsun. Birisi sana hayır derse hiç dinlemiyorsun. İstediğini elde etmek için savaşıyorsun. Oyun oynamayı seviyorsun. Olduğun gibi olmaktan utanmıyorsun. Bak bir kendine. Sen harika bir adamsın Cengiz. Eşsiz bir adamsın.
Ne yapıyorsun? Ahlaksız teklif mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen öyle. Gel benimle.
Zannediyorsun ki şeytan büyük kandırmacalar yapar seni satın almak için. Yok öyle bir şey. Ben 300 beygir motorun sesine sattım ruhumu.
Bas gaza. Bu kadar mı gidiyor bu? Bas gaza. Bas. <laughs> Daha ilk günden söylemiştim sana senin yerin bizimle diye. Bir kütüphane. Güzelim bir çalışma masası. 4 yatak odası, 3 banyo. Bir havuz, bir garaj, 2 araba.
Nasıl mı sattım şeytana ruhumu?
Birkan Plaza'nın tepesinde bir ofis. Kulüp üyelikleri. Otel rezervasyonları.
Kaça mı sattım?
Sinema sistemi, hayat sigortası, dolu bir gardırop, istediğin kadar uçak bileti, istemediğin kadar kadın, Cannes'da bir yazlık, Vegas'ta bir masa, Miami'de bir yat.
Ne için mi sattım ben ruhumu?
Hepsini sana veriyorum. Ama biliyorum, sen aslında bunların hiçbiri için satmazsın arkadaşlarını. Bunlar sadece bir araç. Benim sana önerdiğim şu. İstemez misin her şeyi bırakıp gitmeyi? Tüm o vicdan azabı, tüm o karşılıksız sevgiler, tüm o korkular, kaygılar, çaresizlikler, hayatta karşılaştığın tüm o kocaman güçlükler, sabahtan akşama kadar her gün çektiğin acıdan kurtulmak istemez misin?
Kim istemez ki Ezel? O kaygılardan, o eziklikten, o acılardan kurtulmayı kim istemez? Ben onu satın aldım. Zannediyorsun ki herkes geri çevirir. Herkes Ezel. Hepimiz gireriz o kapıdan. Eğer benimki kadar cömert bir şeytan çıkarsa karşımıza, hepimiz istisnasız satarız ruhumuzu şeytana.
Eyşan? Hani her şeyi onun için yapıyordun? Hani aşıktın ona?
Ben bedel ödemem demedim ki sana. Eyşan'ı zaten kaybetmiştim sana Ezel. Aptal mı sandın beni? Sırf ruhumu satmadım. Eyşan'ı da sattım.
Yapmazsın.